Ha. Lan bunu yapıyormuşum. <gasps> Dur gidiyoruz. Geliyorum. Geliyorum B T. Evet, şu tuşa basmak için her yerde on tur atmam peki. <laughs> Önümde duran tuşa basmıyorum da sağda solda koşuyorum.
Pilot. Pilot. I need assistance.
Geliyorum B T. Tamam geliyorum.
Looks like the automated security in this place has picked up a Titan. Less work for us.
Öldüm. <laughs> Gene ağız burun dalayım dedim de olmadı.
Pilot. Pilot. I need assistance.
Gelemedim bir. <gasps> Aa, burada silah varmış.
Looks like the automated security in this place has picked up a Titan. Less work for us.
Nasıl silah ya? Tekli tekli atıyor. Al. Siz alın. Da nasıl mis atıyorum o kadar? Ah be, bana böyle silah lazım ya. Çatut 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 olacak. Bit, Bitim gene nereye gitti ya? Gene nereye gittin? B iki. Neredesin? Ah dondum.
Pilot. Cooper. If you read me, I'm being taken to this facility substation.
Abi. Nasıl alacağım ben seni?
B T, how do I get to you?
You must follow the pipes to the lower levels.
Şurada bir şey var. Orada ne?
Warning, losing contact.
Oraya nasıl geçeceğim? Ah. Yaşasın. Pilotun kafalarını topladım. <gasps> Ay düştüm sandım.
Hoppa.
I can see I M Z infantry scattered throughout this facility. Be careful, pilot.
Ben bu silahı sevdim ama mermim bitecek. Aç kapıyı. Şuraya mı gideceğim? Abi ucundan. Vallahi ucundan geldim. Abi burada hiçbir şey yok. Ha varmış. Ah. Hmm. Nasıl çıkacağım oraya ya? Aa, arkadaş. Şu an bir sıkıntı yok bende. Ha iyi ya. Şuraya nasıl çıkacağım peki ben ya? Ah. Aa. Şurada duracak yer var mı? Yok. Var mı fikri olan ya? Ne, teleport mu atayım? Ne isteği anlamadım ya. Of.
Buradan değil mi acaba? Yanlış yerde mi? Evet ve. Aynen buradan değilmiş ya. Ya ben zaten buradan geldim ya. Abi niye hiç bana yardımcı olmuyorsunuz arkadaşlar ya? Acı çekiyorum bir saattir. Açın kapıyı. Ya abi. Ya şaka mı ya? Ama şaka mı? Bir kişi de şunu demiyor mu? Bir saattir acı çekiyorum ya. Ayıp, gerçekten ayıp.
Bloody hell, this job is for Marvin.
Aa çok güzel kaydırak.
He's right, mate.
<gasps> Ah kafam.
We're overqualified for this pitiful assignment. I don't see why we need that bloody simulacrum giving us orders.
Aa, bunlar Sara. Merhaba. Bak.
Watch yourself, we got a militia intruder.
Kör bunlar ya.
Blisk, this is Ash. I have a Vanguard-class Titan. What would you like me to do with it?
I don't bloody care. Destroy it. What about its pilot?
<gasps> Hayır.
Being dealt with.
Hayır. B T, B T şey yapacaklar.
Facility was built to kill. I'm sure I can take advantage of that fact if I have to.
Ash, that place is not your bloody playground. I'm not paying you to be clever. You scuttle that place if you have to, eh?
Linda.
Blisk out.
Ay çok zevkli.
Pilot, I'm being taken down an assembly line.
Ya dur geliyorum geliyorum.
Accommodate it.
<gasps> Allah.
I recommend you follow the flow of the platforms. Pilot, this facility is extremely dangerous. Watch for crushing hazards on the assembly line.
Kurtaracağım seni, kurtaracağım. Oyunum dondu, oyunum dondu, oyunum dondu. Öleceğim mi mutant? Ben öldüm. Valla B T kebap şiş olacak bu gidişle. Al. Lan yürü git. Ben onunla uğraşmayacağım. Hala oradan ateş etmeye çalışıyor ya. Aynı yere mi geldim ya?
Ne oluyor burada? Bu geliyor. Böyle. Aa! <laughs> Aa, böyle de böyle de ölünmez ya. Gene mantıksız bir ölüş. Aa. Demek ki öyle bir şey yapmamam gerekiyormuş. Ah kafam. Ah kafam. Ateş etmeyin. Gene saçma sapan ölüşler de bugün ya. Bir de düşünüp onu yapmaya karar vermem. Aa, önüm dondu. Abi ölümsüz falan mısınız ya? Kim sıkıyor? Ver bakayım. Neredesin? Ne isteği ya? Ay. Ne isteği atıyorsunuz? Nereden gideceğim hakkında hiç fikrim yok. Burası ezilmeden önceki son aşama. Burada ezildiğin aşama. Burası da galiba parçalara ayrıldığın aşama. Evet. Göster bana. Aa, buradan gidecekmişim. Hmm, tamam. Oo, ben burayı bir, bir sene baksam fark edemezmişim ha. İyi ki Ghost Runner var.
Ay, yavaş be. Aa, arkamdan ateş ediyorlar. Ya bu ne? Tekli silah mı aldım Allah Allah? Al. Ah, kendi bombamı öleceğim. Allah'ım ya Rabbim. Oo. Aa! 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 Tamam. Kulaklar için El Fatiha. Ya bu ne? Ne yapıyorsun sen? Al kafana tepeden sıkarım ben de. Allah mermim bitti. Sen dua et mermim bitti. Ya Allah'ın al. Gene önüme attım bombayı. <laughs> Aa, imdat. Ya tek tek gelin arkadaşlar. altmış kişiden on kişisiniz. on bir de değil. Valla e, çekiliş bitince herkes gitti. Birçoğu söverek gitti. <laughs> Lan önüme, önüme bomba attım yanlışlıkla. Ama yapacak bir şey yok.
Gene şuraya gideyim de. Şurada yine bir makine var. O Allah bu ne? Allah. Gel bakayım. Şu çok vuruyor. Bak şu bir şey sıkıyor ya şu. Şerefsiz çok vuruyor. Patlayacak mı? Patladı. Ya şu bombaları kafama atmasan. Aa, aa, aa. Şu mutant ölmüyor. Bunlara yakın dövüş yapmak gerekiyor sadece ya. Gel. Kapılardan kesinlikle geçemiyoruz ya. Ha, evet bazıları söyledi. Has kadro aynen. Allah. Ha.
Pilot, I'm being taken through an area stocked with prefabricated structures. We are not far apart. Keep moving.
Aa, harbi ne yapıyorlar burada?
What are they building here, B T?
Unknown, but I doubt the I M C are mass-producing homes. They usually destroy them.
Ah gene geldiler gönlümün efendileri ya. Örümcek şeyler. Allah. Oo, oo, oo. Çok güzel silah. Aa, mükemmel bir silahmış bu ya. Bir de adamı kırmızı gösteriyor. Tam benlik yani. Önünü göremeyenler için. Ben de al. Bu ne? Görüşürüz. Anam. Yamulduk. Öleceğim mi? Ölmeyeyim. Ya bir dur, döndürme. <gasps> Ya bu nasıl silah ya? Aşağı atlayıp tekrar yukarı çıkmak. Sadece benim yapabileceğim bir şey. Aa geliyor. Oha uçuyor bunlar, uçuyor bunlar. Aa.
Ne uyuşturucu ticareti anlamadım. Al. Öyle tek tek sıkarsın ben tek atarım. Şunlardan birine mi atlayacağım acaba? İzleyeyim bakayım ne yapıyorlar. Hmm, götürüyor bak. Ha. E. Gidiyor. <sighs> Aa, bu ne ya? Cehennem. Gene geldi. İkinci silahım bitti galiba. Oy oy. Tekmeyi koydu. Ay yoruldum ya. Oradan oraya, oradan oraya, oraya. Başım döndü. Mermim bitti.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Öl öl. Ya bu mu acaba? Bunu mu bineceğim? Hala sıkmayın be. Hala sıkıyorsunuz ya. Ah bir de bomba attı. Yine geliyor gönlümün efendisi. Aha. Silah lazım. Sil Allah. Ver silahını, ver silahını. Lan aşağı düş demedik. Silahını ver dedik ya. Bu, bu silahla olmaz yani. Silah. Hah. Yarabbim şükür. Abi niye aynı silah? Ya mutant. Patlar mısın? Patlar mısın? Patlar mısın? Eyvallah. <gasps> Acaba buradan geldim mi buraya gideceğim mi ya? Gelmedim buradan, ben gideceğim büyük ihtimalle. Ya bomba attı gene ya. Bay bay. Aynen Burkay. <laughs>
Pilot, are you all right?
Ya zaten çekilişin amacı Instagram'a takipçi kasmak ya. Yani burada bir şey yok.
My luck, this place is gonna turn itself inside out.
Burada zaten bizim asıl kişiler olacak yani.
Upside down, considering the circumstances.
Her zamanki. Çekilişten buraya kimsenin katılacağını zannetmiyorum yani izlemeye. Gidiyoruz gene bir yerlere. Yemin ediyorum başım döndü ya. Atlayayım mı? Yok. E ne haber? Bence hazır yürüyorken bitirelim. Ay bir başım patlıyor ya. Başta kastım hasta ama çözdük sanki.